Başkan Yavaş sözünü tutuyor. Etimesgut İstasyon Caddesi için ilk kazma vuruldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Belediye Meclisi'nde İstasyon Caddesi yol projeleri ve köprülü kavşak yapımı için yedi yüz elli milyon liralık proje bazlı talebi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda reddedilerek sadece eski müteahhit borçlarının ödenmesi koşuluyla dört yüz milyon lira olarak kabul edildi. Başkan Yavaş'ın "Etimesgutlular, Sincanlılar duysun, kredi vermeseniz de size rağmen yapacağım" dediği proje için Büyükşehir Belediyesi ilk kazmayı vurdu. Proje kapsamında ilk etapta Türk Kızılayı Caddesi, Kızılay binası önü ile Eski Hava Hastanesi önüne iki adet köprülü kavşak inşa edilecek. Başkentlilere ilk müjdeyi sosyal medya hesapları üzerinden Başkan Yavaş verdi. Ankara Büyükşehir Belediyesi, başkent trafiğinin yoğun olduğu bölgelerinin başında gelen ve uzun yıllardır trafik sorunu çözülemeyen Etimesgut İstasyon Caddesi için düğmeye bastı. Kredi talebi reddedilen proje, Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla tamamlanacak. Muhalefetin kredi talebini reddetmesi üzerine Etimesgutlular, Sincanlılar duysun. Tüm imkansızlıklara rağmen İstasyon Caddesi'nin trafik sorununu çözmek için kredi vermeseniz de size rağmen bu inşaatı yapacağız diyen Başkan Yavaş'ın proje hazırlıklarının tamamlanması talimatını vermesinin ardından Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri İstasyon Caddesi'ne iki adet köprülü kavşak yapımı için ilk kazmayı vurdu. Trafik ışıkları olmadan kesintisiz ulaşım. Kesintisiz trafiğin sağlanması ve başkentin konforlu yollara kavuşması için büyük çaba sarf eden Büyükşehir Belediyesi, İstasyon Caddesi'nde bulunan trafik ışıklarını da çalışma kapsamında kaldıracak. Caddenin Ankara Bulvarı çıkışında daralan yolunu da genişletecek olan Büyükşehir Belediyesi, trafik akışı için caddenin şerit sayısını üç gidiş ve üç geliş olarak inşa edecek.